Buyurun.
Evet.
Hacettepe dokuz kişi.
Evet.
Evet. Güzel. Lincoln top hakimiyeti iyi olan bir oyuncu. İnşallah bu top hakimiyetini
Yani bu yüzde yüz rakiple dalga geçme anlamına mı gelir?
kesinlikle.
Peki.
Ben topçu olsam, sahanın içinde topçu olsam, şimdi top oynadığımı düşünüyorum. Rakibim şöyle bir hareket yaptı. dokuz kişi kalmışım. Zaten ondan hakem oldum diyorum sana. Yani futbolculuğun hakem olma sebebim bu. Ben bu oyuncuyu takip ederdim. Çok açık söylüyorum. Topçu olsaydım. Ha doğru mu yanlış? Çünkü yanlış.
Şahane örnek oluyorsun hakikaten.
Yanlış. Yanlış abi. Biz sekiz kişi de kaldık sahada.
Bilmem mi o maçı, Fenerbahçe Ankara Gücü maçı.
Cezasını evet. Cezasını yine biz çektik. Başkaları çekmedi. Yani futbolcu fevri hareket yaptığı zaman gene cezasını çeker. Ama dokuz kişi kalmış bir rakibe, dokuz kişi kalmış bir rakibe şu hareketler şık değil.
Yattara da böyle bir maç yapmış, böyle şey yapmış. Yapmasan iyi olur.
Şık değil.
Yapmasan iyi olur. Yüzde yüz katılıyorum dediğine.
Hacettepe'li futbolcular unutsunlar bunu bence. Hiç karıştırmasınlar yarın bir gün. Tavsiyem. Çünkü evet. Zararı kendileri görürler.